İstanbul'un tren garları tarihe mi karışıyor? Avrupa yakasının sembollerinden bir tanesi olan Göztepe Tren İstasyonu'nda yıkılması gündemde olan tren istasyonlarından bir tanesi oldu. Bu durumu istasyonların müze olması için yıllardır uğraş veren Sunay Akın'a sorduk.
Boğaz Köprüsü yapılmadan önce Anadolu ve Asya yakasını birbirine bağlayan tek bağ Haydarpaşa Garı'ydı. Köprü yapıldıktan sonra ve karayolu ulaşımı sıklaştıktan sonra o yoğun günlerini geride bıraktı. Hızlı tren çalışmaları nedeniyle tüm tren ve banliyö seferleri yaklaşık bir senedir durmuştu. Banliyö hattındaki Göztepe İstasyonu da buna dahil. İstanbul'da Anadolu yakasının tarihi sembollerinden biri. Tarihi tam yüz yıl öncesine dayanan bir tren istasyonu Göztepe İstasyonu. Ancak şu sıralar Marmaray projesi yenileme çalışmaları yüzünden yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya. Yazar Sunay Akın iki bin dokuz yılında belediye meclis üyeliği yaptığı dönemde istasyonların kültür hattı olarak müze veya kültür merkezi olmasını talep etmişti.
Anıt eserler, yapılar toplumumuzun, kentlerimizin hafızasıdır, bellidir. Buraları müze olursa yaşayabilir ancak. Bizim müzelere ihtiyacımız var. Müzeleri olmadan bir toplum demokrasisini geliştiremez, kuramaz, var edemez. Kadıköy'deki o tarihi istasyonların yıkılmayacağı. Ama bir dakika, Kadıköy'ün dışındaki pek çok istasyonda yıkıyorlar. E doğal olarak insan bir endişe duyuyor. E bırakın da biraz korkalım yani. Çünkü neler yok edildi, neler katledildi önümüzde bunca yıldır.
Akın istasyonla ilgili çalışmaların iyi niyetli olduğundan da şüpheli.
Biz İstanbul'u bir rant alanına çevirdik. Bir çıkar alanına, bir av sahasına dönüştürdük. Sanki safari avında birileri İstanbul'un tarihi eserlerini, doğasını, parklarını, ağaçlarını, eski istasyonlarını, binalarını safari avındaki avcılar gibi zevkle vuruyorlar. Hani böyle zengin varlıklı insanlar gider safari avında doğayı katleder ya, sanki buraya gelmişler.
Kadıköy'deki altı tarihi istasyonun nasıl değerlendirileceğinin kararını Kültür Bakanlığı'nın vermesi için bakanlığı göreve çağırdı.
Bir dakika. Bir kentin, bir ülkenin tarihi eserlerinin, anıt eserlerinin müze yapılıp yapılamayacağına Ulaştırma Bakanlığı mı karar verir, Kültür ve Turizm Bakanlığı mı? Altı istasyon müze yapılmalı. Bunun da karar merci Ulaştırma Bakanlığı değildir. Kültür ve Turizm Bakanlığı'dır. Biz bu konuyu Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla çözeriz efendim.
Söylentiler üzerine Ulaştırma Bakanlığı bir açıklama yaptı. Açıklamada Göztepe Tren İstasyonu yıkılmayacak, muhafaza edilecek ancak mevcut istasyonun dört yüz metre ilerisine yeni bir istasyon inşa edilecek denildi.
İnsanlar tepkilerini sunmakta, çekinmekte, acaba yıkılacak mı demekte haklılar. Ya yıkılmayacak canım, niye böyle tepki görüyorsunuz diyemezsiniz. Bırakın da korksun insanlar. Onların o korkuların yanındayım. Neden? İstanbul'un tarihi eserlerinin korunmasını garanti altına almak adına. <laughs> Bunda bir zarar çekinge yok ki.